Oturduk seninle aynı masada. Ama sen her şeyi noksan görürdün. Yazardı kalemim konuşmasa da, o mahçup halime baksan görürdün. Kızaran yanağı, dolaşan dili, zelzele misali titreyen eli, ruhumun ruhuna sunduğu gülü, kendinden dışarı çıksan görürdün. Sevginin zirvesi, saygının dibi, çoğalan korkumun neydi sebebi? Gönlümün sustuğu aşktan edebi, mektubun ucunu yaksan görürdün. Kuş gibi çırpınan kalp atışımı, gözümü gözünden kaçırışımı, sevdanı saklayan son bakışımı, bir anlık gözüme aksan görürdün. Ürperen, tedirgin o ürkek hali, kapında dolaşan nice hayali, kalbimden kalbine uzanan eli, kalbinin surunu yıksan görürdün. Sır gibi sakladım bende adını. Sen, sevda yurdumun rüya kadını. Şiir şiir ördüğüm düş kanadını, bir mısra, bir kıta taksan görürdün. Işıkla taradım şafaklarını, İnciyle doldurdum ırmaklarını. Aşk ile işledim topraklarını. Bahçene bir çiçek eksen görürdün. Anlattın birini özlediğini, uzaktan uzağa izlediğini, kalbimin neleri gizlediğini, benim gibi boynunu büksen görürdün.
Hissetsen nelere takıldığımı, onu anlatırken sıkıldığımı, abi dediğin an yıkıldığımı, dağ gibi içine çöksen görürdün. Bağrımda kılıçtan beter bir yara, İçimdeki çocuk öldü o ara. Tomurcuk gülleri koyup mezara, benimle suyunu döksen görürdün. Benimle suyunu döksen, döksen görürdün, görürdün, görürdün.